Selamlar Mandalin tadında izleyenleri, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün size öyle bir karavan anlatacağım ki, hani ben semi entegre karavan aldım, niye? Çünkü geniş diye. Neden? Çünkü kullanım alanını biraz daha genişletelim diye. Bu adamlar camper modelini on yedi metreküp bir aracı almışlar ve içinde bildiğin semi konforunu yaratmışlar. Şimdi biz aracı tanımadan önce hadi video başlasın. Evet, dış body'den başladığımızda aracımız iki bin on yedi model, altmış üç bin kilometrede bir P S A grubu. Geldiğimizde neler var görelim. Dışında kapımız arkadaşlar sürgülü bir kapı ve burada hiçbir şey göremiyoruz. Fakat bir karavan camı, bir karavan camı da buraya kullanmışlar. İçinin daha ferah olması için her şey düşünülmüş. Benim istediğim tarzda nerede yaklaşmışlar, oraya doğru gidelim arkadaşlar. Tente kullanmışlar. dört metre gerçekten en iyi, en iyisi diyebiliriz. Biz de bunu kullanıyoruz ve çok memnunuz. Ağır ağır gel kameraman, gel bakalım. Arkadaşlar bu aracı alan arkadaşımıza bu salıncağı da bedava verdiklerini söylediler. Kampanyamız başlamıştır. Şimdi başlıyoruz ve ben salıncağa biniyorum. Hadi bakalım. Lo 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 lo. Bu kadar keyifli bir aracı aldıktan sonra bu salıncağı nasıl vermezler diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu araçta farklı olarak kullanabileceğimiz dizayn şey, kapılar tamamıyla açılıyor. Kapımızın dışında kasetli bir tuvaleti bu tarafa yerleştirmişler. iki yüz yirmi girişimiz, elektrik girişimiz burada ve Steve Water'ımız da arkadaşlar burada. Devam ediyoruz. Buraya bakıyoruz. Burada da arkadaşlar havalandırmamız Truma'nın ve burada su yerimiz, su doldurma yerimiz. Burası da buzdolabı havalandırma sistemimiz diyoruz. Ve aracımız da arkadaşlar iki tane daha camdan oluşuyor. Bir bakalım, bir göster bakayım kameraman. O zaman kameraman içeri doğru gidelim mi? Vardır. Avrupa karavanlarda ve biz uçaklarda görmüş olduğumuz sistemi burada alanı iyi kullanmak için yapmışlar ve burada bir lavabo oluşturmuşlar. Gördüğünüz gibi bu lavabo gerçekten ergonomik boylarıyla istediğimiz zaman bir ayna, istediğimiz zaman bir lavabo oluyor ve bu alanı çok güzel kullanmışlar. Burada banyo ile ilgili bütün olay var. Alo, alo Ekrem, alo Ekrem. Görüyorsunuz burada telefon bağlantıları da yapabiliyoruz arkadaşlar. Hoppa. Hadi gelin bakalım. Açtığımızda işte size karavanımızın arka taraftan girişinde gördüğünüz arkadaşlar oldukça başarılı bir olay yapmışlar. Şimdi burada size gösterelim. Gördüğünüz gibi dolaplarımız basmalı dediğimiz sistemde yapmışlar. Çok güzel bir kilit sistemi oluşturmuşlar.
Ve şu oturma grubuna oturuyorum bakın. Oh oh oh. Bu oturma grubunu arkadaşlar birleştirdiğimizde biz yüz seksene yüz kırk bir yatak oluşturuyoruz. Ve karşıya da oturduğumuzda oh keyfime değecek yok diyorum ve kalkıyorum. Bakın burada değişik bir şey görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar asansör e, rayları, asansör yatağının rayları olarak görüyorsunuz. Ve biz bu ortaya da masa koyuyoruz arkadaşlar. Burada karşılıklı dört altı kişi altı kişi yemek yiyebileceği bir sistem.
Şimdi biz
Burada bunu nasıl yatak yapacağız derken çek yat sistemi yapmış arkadaşlar. Bakın bunu böyle, bunu da böyle çektiğimizde yatak ama bunu artık yaparsak ben arada kalacağım. Anladınız artık siz bunu. Burada güzel bir yatak sistemi var. Buraya doğru geldiğimizde güzel bir Thetford üç gözlü ocağımız, altında fırınımız ve burada ve burada güzel bir evyemiz var. Evyenin kullanışına baktığımızda evet oldukça iyi. Ergonomik kullanımı. Bakın gördüğünüz gibi batarya da çok güzel yukarıdan ve bu galiba bataryamız özellikli bir batarya. Az su harcaması için kullanılmış. Arkadaşlar burada raflar yapılmış görüldüğü gibi. Bu rafların hepsi de bize ne yapıyor? İşte kullanabileceğiniz bütün aletleri, araç gereçleri kullanabiliyorsunuz. Buraya geldiğimizde olmazsa olmazımız buzdolabımız bu. doksan altıya da yüz, yüzlük galiba buzdolabımız var. Bir de altta da difrizimiz var arkadaşlar. Burada dolaplarımızı görüyoruz. Dolaplarımızın hepsi kullanımı oldukça kolay. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar bir kontrol paneli, Truma'nın kontrol paneli ve Victor Enerji. Şimdi Victor Enerji'den başlamak istiyorum. Victor Enerji arkadaşlar burada bütün elektrik sistemleri Victor yapılmış ve yüz bin, yüz bin T L'lik bir harcama var burada. Bütün bataryaları, bütün sistemleri, bütün M P P T sistemlerini buradan kontrol edebiliyoruz. Bu tamamıyla Victor'la donatılmış. Truma'nın burada arkadaşlar ısıtma ve kombi sisteminin hepsini burada kullanabiliyoruz. Ve burada Doka Karavan'ın panel, kendi yapmış olduğu paneli de arkadaşlar burada görüyoruz. Yatak, buzdolabı, ocak, çakmak, kombi her şeyi buradan kontrol edebiliyoruz. Şimdi yatağımızı yukarıdan indirme da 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 yatağı arkadaşlar bakar mısınız? İşte hayalimizi gerçekleştirmişler. Bakın. Şimdi ben o yatağa nasıl çıkabilirim? Şimdi gösteriyorum yatağa nasıl çıkacağımı. Şimdi yatağa doğru çıkıyorum bakın. Heyecanlı mıyız? Heyecanlıyız. Yatağa çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Hoppa Allah! Allah! Yattık, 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 yattık. Oh be ya. İşte benim yıllardır aradığım araç buydu biliyor musunuz? Ben niye camper işte istemiyorum diyordum. İşte böyle şeyler olmadığı için ama artık bunu istiyorum. Hatta belki pazarlık yapıp anlaşabilirsek neden olmasın diyorum. Şimdi aşağı doğru iniyoruz.
İşte görüyorsunuz artık camper modellerini almak o kadar kolaylaştı ki bizim keyfimiz yerinde. Oturma grubumuz artık oluştu. Ve burada tek kişinin rahatlıkla çalışabileceği bir büro tarzı yerimiz var. Burada bilgisayarınızı koyup tek başınıza çalışabilirsiniz. Burada özel bir alan diyebiliriz. Ve aracımızın arkadaşlar ön tarafına baktığımızda iki tane dönen koltuğu var ve bu dönen koltuk noktasında burada bir yatak da oluşturabiliriz. Bu yatak noktası da bize kolay ve arabaların koltuk sistemi arkadaşlar çok ama çok rahat. Ve burada üst tarafta arkadaş panoramik bir cam açmışlar ve burada çok ama çok ferah olmuş. Aracımız zaten ne demiştik? altmış üç bin kilometrede on yedi metreküp bir camper model. Ve burayı bitirmeden önce size burada bir sürprizimi daha söylemek istiyorum. Araçta klima da var arkadaşlar. İstediğiniz gittiğiniz bir yerde iki yüz yirmi bulduktan sonra klimanızı kullanabiliyorsunuz. Bu keyifli karavanı size güzel ve keyifli şekilde anlattıktan sonra bazı önemli detayları da söylemek istiyoruz arkadaşlar. Doka karavan nokta com'a girdiğinizde kendi şahsiyetinizle ilgili her şeyi oradan seçerek kendi fiyatınızı oradan oluşturabiliyorsunuz. Böyle bir sistem yapmışlar ve mutlaka Doka Karavan'a uğrayın diyoruz. Biz çok keyif aldık. Hatta birazdan bu karavanı satın alma durumumuz olabilir. Videolarımızı beğenip yorumlarınızı yaparsanız çok ama çok mutlu oluruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.